Allah Allah.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Online Ufuk'la birlikte kaldığımız yerden tam gaz <laughs> Hoş geldin kanka.
Hoş buldum yani.
Bu 1556. bölüm denememiz. Hala kasinoya girmeye çalışıyoruz. Biraz sıkıntılı durumlar.
Wanna be?
İnanılmaz bir performans sergiliyoruz.
Hala olmuyor.
Ancak bir sonuç getiremiyor ne yazık ki bu durumumuz. Ben anlamadım bu kasino neymiş böyle ya.
We gotta get back!
I'm gonna shit down your neck! Dickhead! Stay frosty! Fuck!
Good God!
Sağdan da geldi. Oğlum sen ne işin var senin?
You piece of shit!
Mermi bitti. Ana bitmedi de kazayla değiştirdim. Geliyorum kanka, dayan.
Take cover! I'm loading up! Cover me! Get behind something! You red moron! I'm gonna drop you! We got a man down right here!
Tamam.
You in hell! You piece of shit! Take cover!
Tamam.
Screw you!
Güzel. Kanka kapıya kursana şeyi. Dur bakalım. Bu da olmazsa artık.
Gel kanka. Açıldı. İçeride galiba biz birini daha bıraktık da. Yok tamam. Gel gel hemen gel buradan. Gel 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 gel.
So how about a little bonus? Today's takings haven't made it to the vault yet.
Oğlum yuh yuh hayvan. 100 kere sıkamazsın.
Bu ne ya?
Tamam abi, o adamın taramalı pompalısı var. Tamam mı? Ona göre oynayacağız. Tamam. Hiç problem değil. Bir daha deniyoruz. Arkadaşlar 2 bölüm oldu lan. Şakası bir yana. Üçüncüdeyiz ha.
Hı,
Yok abi, inat ettim ben. Ben inat ettim.
ben de ya.
Ben oğlum buradan bu parayı almadan çıkmam.
<laughs>
<laughs> Şimdi bir şey diyeceğim de diyemiyorum.
Good. This is the staff lobby. Elevator or stairs, your call.
Şu an var ya nasıl çatışıyorum yemin ediyorum. Tamam. Gel kanka.
Lan
Gel kanka.
canım çok az ama dur bakayım.
Ha oğlum tam sen kur hemen, ben tutayım seni. Ay dur öyle kurma kurma. Ay yanlış info. Benim hatam. Bak bu benim hatam. Çok özür diliyorum. Bu benim hatam.
Sorun yok.
Çünkü niye diyeceksin? İçeriği temizlemeyi unuttum. Adamların sana olduğunu unuttuğum için gel dedim. Çok özür diliyorum.
Sorun yok. Aa ya.
Böyle düşünsene, böyle böyle bir 7-8 video çıkıyor. Adam biri, izleyicilerden biri geliyor, bir hafta bunu izliyor. <laughs> İçeriye girmeye çalışmamızı izliyor. <laughs> Kafayı yerim lan. Adam gülüyor. Abi diyor bir haftadır izliyorum diyor. Allah seni ne etmesin diyor. Hala giremedim diyor. <laughs> Kafayı yerim lan.
Allah ya.
Good. This is the staff lobby. Elevator or stairs, your call.
Kanka temiz gel. Temiz gel dediğim şey yani içeriği temizlemedim daha. Dur bekle, temizliyorum hemen içeriği. Oğlum bak. Ben de bu oyunu bu huyuna tutuluyorum ama arkadaş. Ya yok sabahtan beri anasını satayım. Bak geldi. Ya oyun senin... Aga dayan, gözünü seveyim, geliyorum. Kanka temiz içerisi kur.
Açıyorum kapıyı.
Hı-hı. Tamam. Ufuk açıldığı gibi biliyorsun taktiği. İçeri giriyoruz hemen. Gel.
We got some time, so how about a little bonus?
Bekle. Şu elemanın otomatik pompalısı var.
Today's takings haven't made it to the vault yet.
Arkamı tutsan yeterli. Ben şunu bir indireyim.
They're being held near you now. It's a two-room system.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Access button.
Abi şarjör değiştirdi. Oğlum adam dibinde vursana. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Halledeceğiz, çözdük işi ya.
Çözdük çözdük. Yavaş yavaş ama. Bir alt kata da 2 aylık bir vakit ayırırsak
<laughs>
sorun çözülür.
Abi orada checkpoint yapsa iyi olacak ya.
Vallahi ya. Daha bir de çıkmamız lazım buradan ha. Bak çıkana kadar checkpoint atmıyor Ufuk. Söyleyeyim.
Elemanlar zırhlı olmasa.
Aynen öyle. Abi zırh var zırh var. Bizim zırhı herhalde yanlış anlama da yan sanayi yapmışlar.
<laughs>
Pull back, people! Put something between you and the You're gonna die, bitch!
Hadi hadi artık öl. Sıkıldım artık. Tamam abi, bu sefer artık hiçbir gücünüz kalmadı. Ufuk senden bir şey rica edeceğim. Hazır mısın?
Ha,
Burada dayan.
tamam.
Öbür elemanı indiremedim çünkü daha. Herif bakmadan sıkıyor ya. Özel kuvvetler mübarek. Tamam kanka, temiz içerisi. Temiz kur. Ben arkandayım. Biri geldi gibi ağzına sıçacağım onun. Tövbe estağfurullah. Kanka taktiği biliyorsun. Bekle dur.
Aha.
Geldi bir tane.
Aa,
Kanka içerisi açık, koş. Oğlum sen.
We got some time, so how about a little bonus?
Bekle bekle. Çıkma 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 çıkma.
Today's takings haven't made it to the vault yet. They're being held near you now. It's a two-room system. Find the security room, hold the access button, and send someone into the next room to grab the cash.
Ufuk gel. Çabuk gel. Beni koru. Pusma yerine geç. Şuraya geç pusma yerine.
Don't get distracted, though. We're here for the vault.
Tut beni.
This is just a side order.
İki kişi gelecek bak. Dur bekle.
This is the cargo elevator. It's a secure system.
Oğlum siz de abartmayın lan, o kadar da gelinmez lan.
You'll need to hack it to get down to the vault level.
Bekle. Öbürünü de indireceğiz şimdi. Oğlum bu ne? Niye bu kadar kalabalıksınız? Gel sen de.
benim can hala yenilenmedi.
Bak benim taktiği görüyorsun ama değil mi?
Hadi be oğlum. Aha.
Onu yapabilirsin. Bak. Hayır hayır önün.
Tamam.
Aga adamın önünde durmasaydın keşke. Tüh. Koşup gelebilir misin buraya?
Düşüyorum geliyorum.
Gel kanka. Gel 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 gel. Burada bekleyip R'ye bas. Benim şu az önce beklediğim yerde.
Da.
Aha. Şurada bekle. Bak tam ağzında bekle kapının geldiği gibi. Hatta dur. Ben bir riski alayım mı lan?
Abi.
İçeri geç kanka. Paralar al.
Tamam.
Şu sol kapı hemen açıl. O değil, o değil, o değil.
Nasıl çıkacağım?
ESC basılı tut.
Basıyorum. Nasıl?
Basılı tut.
Şey geldi.
Parmak izi mi?
Aha.
Tam basılı tut ESC'ye.
Basıyorum.
ESC'ye basılı tuttum hala.
Çıkamadın mı?
Yok.
Aga.
Abi niye çıkmadı ya?
Ya bir tane hack tuş kazayla bastın mı bir tane bas geç işte. Oyun niye 30 saat basılı tutma şeyi koymuşsun ya?
Harbiden.
Ulan herifler de yarım saat gelmedi ha.
Abi şaka gibi ya.
Normalde şak gibi olay yerine, şak diye olay yerine intikal eden herifler bu sefer gelmedi. Vaktimiz de vardı, o parayı cukkalardık da. Tamam neyse, taktiği geliştirdik arkadaşlar. Bir 3-4 gününüzü aldık sizin de ama olsun, geliştirdik taktiği.
Good. This is the staff lobby. Elevator or stairs, your call.
Abi direkt artık var ya, profesyonel oldum. Vallahi de billahi de. Arkadaşlar şaka, sıfır şaka, profesyonelim artık. Oğlum şu sağdaki kırmızılı bir gösterse kendini. Oğlum şu sağ tarafa geçmeyin işte.
Take cover! They hit him! Retreat! Show's over!
Bekle kanka, sağdan gelen var hala. Sağdan hala gelen var. Da yeter artık, gelmeyin. Arkadaşlar ezan okunuyor. O yüzden bu denemeden ardından kaydı ben kapatacağım ama şu anlık mikrofonu kapatıyorum.
Fall back, fellers! You long streak of piss! Get in cover! Go to hell! Give me cover! Over! You piece of shit! Get in cover! Frosty! What? Die, cocksucker!
Shit, man down! Mother clucker! Keep 'em busy. You long streak of piss!
Yok.
I'm out! Gotta reload!
Ben de arkadan geldi.
Neyse bu pardon.